Merhabalar. Bu videoda size Kars Ardahan Iğdır Kalkınma Vakfı Bursu'ndan bahsedeceğim. Kars Ardahan Iğdır Kalkınma Vakfı burs başvuruları online olarak alınıyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç dönemi burs başvurusu on Ekim iki bin yirmi iki ile yirmi Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında alınıyor. Başvuruların değerlendirilmesi yirmi Ekim iki bin yirmi iki ile yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında olacak. Başvuru sonuçları otuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde açıklanacak. Kars Ardahan Iğdır Kalkınma Vakfı burslarına sadece Kars, Ardahan ve Iğdır nüfusuna kayıtlı öğrenciler başvurabiliyor. Burs almaya devam eden ara sınıf öğrencileri öğrenci belgesi ve transkriptini aynı tarihlerde vakfa göndermeleri gerekiyor. Belgelerini göndermeyen burs alan öğrencilerin bursları kesilecek. Peki iletişim bilgileri nedir ona bakalım. Barbaros Bulvarı numara yetmiş altı, Gamze Apartmanı, kat altı, daire on altı, Balmumcu, Beşiktaş, İstanbul. Geçen yıldan burs alan öğrenciler bir Ekim iki bin yirmi iki ile on beş Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında öğrenci belgesi ve transkript belgelerini vakfa mail atmaları gerekiyor. Vakfın mail adresi ise kaivakfı et outlook nokta com. Bu bursa başvurabileceğiniz başvuru linkini ve diğer detayları her zaman olduğu gibi videonun açıklamalar kısmında görüyor olacaksınız. Başvuracak olan tüm adaylara şimdiden başarılar diliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki yeni burslardan ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.